Allah bizi neden yarattı, bizi yaratmaya ihtiyacı mı vardı, beni neden önemseyip yaratsın ki gibi sorular günümüzde popülerliğini kazanmış olsa da da tarih sahnesinde ortaya çıkışı çok daha eskilere dayanmaktadır. Ateizm, her şeyi Allah yarattıysa Allah'ı kim yarattı ve Allah her şeyi yarattıysa neden yarattı, bunu yapmasındaki amacı neydi gibi sorularla teizmi yani gayesel yaratılışçılığı eleştirmektedir. Şimdi gelin bu soruya akli ve mantıki olarak cevap verelim. Öncelikle bilinmesi gereken şey kainatta bir amaçsallık var mıdır sorusu ile bir yaratıcı güç, Allah var mıdır soruları ayrı minvalde değerlendirilmesi gereken sorulardır. Yani Allah'ın bu evreni yaratmasında bir amaç olmasa bile bu onun var olup olmaması ile ilgili bir konu değildir. Nitekim biz bu soruyu sorabilmemiz için bile Allah'ın varlığını kabul ediyor olmamız gerekir. Yani Allah'ın varlığını kabul etmeyen birisinin bu soruyu sorma hakkı yoktur. Önce Allah var mıdır yok mudur sorularını soracak, onlara yanıt verecek ve eğer var olduğuna inanırsa bu soruyu bize yöneltecek. Sorumuza gelirsek, Allah bizi neden yarattı? Bu soruya cevap vermeden önce Allahu Teala'nın her şeyin yaratıcısı olduğunu kabul etmemiz gerekir. Her şey dediğim şeyin içine amaç kavramının kendisi de girmektedir. Eğer biz bir amaçtan bahsediyorsak onun sonradan yaratıldığını ve sonradan yaratılan bir şeyin önceden var olan bir şeye tesir edemeyeceğini unutmamalıyız. Amaç kavramını bile sonradan yaratan bir yaratıcıya amaçsallık noktasından eleştiri getirmek en hafif tabiriyle cehalettir. Sonradan yaratılan bir şey önceden var olan bir şeyin nedeni olamaz. Toparlarsak, bu kısımdaki yanıtım bu sorunun mantığında hata olduğu yönündedir. Başka bir izahata geçersek, Allah'ın hakim sıfatını bilmemiz gerekir. Hakim, hikmetli iş yapan anlamına gelmektedir. Şu kainatın yokluk aleminden varlık alemine geçmesi hiç şüphesiz hikmetli bir iştir. Dolayısıyla Allah'ın bizi yaratması hakim sıfatının bir tecellisidir. Diğer bir husus ise her cemal ve kemal sahibi, kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesidir. Bu açıdan bakarsak Allah da en güzel cemal ve kemal sahibi olduğundan varlığı yaratmak istemiş ve yaratmıştır denilebilir. Olaya yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim açısından bakacak olursak Zariyat suresi elli altıncı ayette Rabbimiz ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Yani bu da demek oluyor ki insanların ve cinlerin yaratılış amacı Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmektir. Bu ve bunun gibi soruların cevapları için abone olabilirsiniz. İstek ve önerilerinizi varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.